Sevgili gençler, hepiniz Mergen Tarih kanalına hoş geldiniz. Y K S serüvenimize kaldığımız yerden devam ediyoruz ve bugün sizlerle birlikte iki başlık üzerinden inceleyeceğimiz yeni bir konuya geçiyoruz arkadaşlar. Bugün hep birlikte inceleyeceğimiz başlığımız Osmanlı Devleti'nin dağılma dönemindeki ıslahat hareketleri. İsterseniz başlayalım. Evet gençler, tekrardan hepiniz hoş geldiniz diyelim ve dersimize giriş yapalım. Öncelikle başlığımıza dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bakın bahsettiğimiz gibi bugün sizlerle birlikte Osmanlı Devleti'nin dağılma dönemindeki ıslahat hareketine değineceğiz. Bunun açıklamasını daha öncesinde birçok defa yaptım ama tekrar etmek istiyorum. Hatırlarsanız özellikle Osmanlı tarihinde biz konularımızı nasıl işliyorduk? Siyasi tarihi ayrı, kültür medeniyet tarihini ayrı işliyorduk arkadaşlar. Ve biz bu çerçevede ne yaptık? Son üç dersimizde Osmanlı Devleti'nin dağılma dönemine giriş yaptık ve dağılma dönemindeki siyasi gelişmeleri tek tek aktardık arkadaşlar. bin sekiz yüz yetmiş altı Berlin Kongresi'ne kadarki kısmı sizlere aktardık. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Bahsettiğimiz dönemde gerçekleşen, daha doğrusu perde arkasında gerçekleşen önemli gelişmeleri ve yenilikleri sizlere aktarmaya çalışacağız. Dediğim gibi ben bunun daha faydalı olduğunu düşündüğüm için böyle başlık başlık ayırıyorum arkadaşlar. Dediğim gibi bu dersimiz, daha doğrusu iki başlık üzerinden anlatacağımız bu dersimiz bir kültür medeniyet tarihi olacak arkadaşlar. Bu iki dersimizde herhangi bir şekilde siyasi tarih anlatmayacağız. Ne dedik? Dağılma döneminde yaşanan önemli gelişmeleri sizlere aktarmaya çalışacağız diyelim. İsterseniz hemen slaytımızı değiştirelim. Başlığımızda demişiz ki on dokuzuncu yüzyıl ıslahatlarının genel özellikleri. Arkadaşlar hatırlayacağınız üzere daha önceki kültür medeniyet derslerimizde de aynı şeyi yapmıştık. Bakın öncelikle o dönemin politikasını ele alacağız. Ondan sonra meydana gelen değişimleri aktaracağız arkadaşlar. Çünkü bu politikaları öğrenmemiz gerekiyor. Ö S Y M bunları sorabilir arkadaşlar. Mesela şöyle bir soru gelebilir. Aşağıdakilerden hangisi Osmanlı Devleti'nin on dokuzuncu yüzyıldaki ıslahatların genel özelliklerinden birisi değildir gibi bir soru gelebilir arkadaşlar. Dediğim gibi duraklama, gerileme ve dağılma dönemindeki politikalar birbirinden tamamen farklı. Stratejiler tamamen farklı. O yüzden bunları iyi bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Şimdi biz ne yapacağız öncelikle? on dokuzuncu yüzyıl yani Osmanlı Devleti'nin dağılma dönemindeki ıslahat hareketlerinin genel özelliklerine değineceğiz. Ardından tek tek ıslahatları aktaracağız arkadaşlar. İsterseniz hemen birinci maddeden başlayalım. Demişiz ki Avrupa'daki yenilikler örnek alınarak her alanda ıslahat yapılmıştır. Arkadaşlar belki de bu slaytın en önemli maddesi bu. Bakın ne dedik bir kere? Avrupa'daki yenilikleri örnek almışız. Hatırlarsanız geçmiş dönemleri ele aldığımızda Osmanlı Devleti mesela duraklama devrinde Avrupa'ya örnek almıyordu değil mi? Gerileme dönemine bakıyoruz. Lale Devri haricinde yine Avrupa'nın örnek alınmadığını görüyoruz. Ancak arkadaşlar bu dönemin en büyük farkı, bakın bu dönemde yani Osmanlı Devleti'nin dağılma döneminde tamamen Avrupa örnek alınıyor arkadaşlar. Bu bizim için çok önemli. Peki cümlenin devamına bakıyoruz. Bizim için daha da önemli. Bakın ne demişiz? Her alanda ıslahat yapılmıştır. Hatırlarsanız geçmiş dönemdeki ıslahatlarda genelde arkadaşlar sadece askeri alanda eğit-, e, ıslahat yapılıyordu değil mi? Bakın burada bu e, kural kalkacak, daha doğrusu uygulama kalkacak diyelim ve artık Osmanlı Devleti her alanda toplumsal eğitim aklınıza ne gelirse her alanda ıslahat yapmaya çalışacak arkadaşlar. Bu bizim için çok çok önemli. İkinci maddeye gelelim. Demişiz ki Osmanlı Devleti iç ve dış sorunlarının çözümü için ıslahatlar aracılığıyla Avrupa devletlerinin desteğini almaya amaçlamıştır. Arkadaşlar aslında bu maddede özel bir şey anlatmak istiyor. Hatırlarsanız Geçen dersimizde sizlere Kırım Savaşı'nı anlatmıştık. Kırım Savaşı'nda Osmanlı Devleti ne yapıyordu? Islahat fermanını imzalayarak Avrupalı devletlerin desteğini almaya çalışıyor muydu? Evet, bakın burada bahsettiğimiz madde o aslında. Bir sonraki maddeye değiniyoruz. Demişiz ki Osmanlı Devleti'nde Fransız İhtilali ile birlikte ortaya çıkan milliyetçi isyanları önlemek amacıyla halkın yönetimde yer alması sağlanmıştır. Arkadaşlar bu da aslında özel bir madde. İlerleyen slaytlarımızda anlatacağız ama burada da birinci meşrutiyetten bahsediyor arkadaşlar. Dediğim gibi bunların hepsini anlatacağım. Merak etmeyin. Bir sonraki maddeye bakıyoruz. Yasaların üstünlüğü ilkesi benimsenmiştir. Bu da arkadaşlar Tanzimat Fermanı'na bir gönderme yapıyor. Dediğim gibi hepsini işleyeceğiz. Merak etmeyin. Son madde bizim için çok önemli arkadaşlar. Zaten bu başlığımızda önemli olan maddeler ilk ve son maddelerdir. Lütfen bunu unutmayın. Demişiz ki ıslahatlar devlet politikası haline dönüştürülerek ıslahatların sürekliliği sağlanmaya çalışılmıştır. Arkadaşlar hatırlarsanız Osmanlı Devleti'nin duraklama ve gerileme döneminde en büyük eksiğimiz neydi bizim? Yapılmak istenen ıslahatlar padişahlara bağlı kalıyordu. Süreklilik sağlamıyordu. Yani herhangi bir X padişahı bir yenilik yapıyordu. Ancak ondan sonra gelen padişah yeniliklerin devamını getirmediği için arkadaşlar maalesef bu yeniliklerin bize hiçbir faydası olmuyordu. Ancak burada bakın durumu değiştiriyoruz. Ne dedik? Avrupa'ya örnek alıyoruz. Her alanda ıslahat yapıyoruz ve artık bu ıslahat politikasını devlet politikası haline getirerek süreklilik sağlamaya çalışıyoruz arkadaşlar. Bu bizim için çok çok önemli. Umarım anlaşılmıştır. Bakın şu an biz ne yaptık? Dağılma dönemindeki ıslahatların genel politikasını analiz ettik. Şimdi arkadaşlar başlığımızı değiştiriyoruz. Bakın padişah padişah hangi dönemde hangi ıslahat hareketleri yapılmış? Bunları sizlere aktaracağız. Başlığımız arkadaşlar birinci Abdülhamit dönemi. Arkadaşlar bu dönemde çok fazla ıslahat hareketi olmadığı için birkaç maddede özetlemek istiyorum birinci Abdülhamit dönemini. Her ne kadar ıslahat hareketleri çok olmasa da burada bahsedeceğimiz birkaç madde bizim için çok önemli arkadaşlar. Birinci maddeden başlıyoruz. Demişiz ki üçüncü Mustafa döneminde açılan Tersane Hendesanesi Mühendishane-i Bahri Hümayun adını almıştır. Arkadaşlar bahsettiğimiz Mühendishane-i Bahri Hümayun çok uzun yıllar boyunca Osmanlı Devleti'nin denizciliğine hizmet etmiş bir kurumdur. Bakın kökeni üçüncü Mustafa döneminde açılan Tersane Hendesanesi'ne dayanıyor. Hendesane bildiğiniz gibi mühendis okulu arkadaşlar. Yani buna Mühendishane-i Bahri Hümayun'a Deniz Mühendishanesi diyebilirsiniz. Bizim için çok önemli. Peki dikkatinizi çekti mi bilmiyorum. Bakın parantez içinde ne yazmışız arkadaşlar? İTÜ yazmışız. Bakın aşağı tarafta İstanbul Teknik Üniversitesi'nin logosunu görüyorsunuz arkadaşlar. Kuruluş tarihi dikkat, dikkatinizi çektim bilmiyorum ama bakın ne yazıyor orada? bin yedi yüz yetmiş üç yazıyor. Arkadaşlar bu bahsettiğimiz bin yedi yüz yetmiş üç üçüncü Mustafa döneminde açılan Tersane Hendesanesi'nin kuruluş tarihidir arkadaşlar. Bu bahsettiğimiz Mühendishane-i Bahri Hümayun e, Cumhuriyet'ten sonra İstanbul Teknik Üniversitesi adıyla eğitime devam edecek arkadaşlar. E, bu genel kültür bilgisini sizinle paylaşmak istedim. Dediğim gibi lütfen Mühendishane-i Bahri Hümayun'u unutmayın. Sadece ismi değişti bakın. Kökeni üçüncü Mustafa'ya dayanıyor. Ancak birinci Abdülhamit dönemine geldiğimizde bu kurumun adı değişmiş. Mühendishane-i Bahri Hümayun olmuş. Bunu belirtelim. İkinci maddeye değiniyoruz. Demişiz ki cülus bahşişi kaldırılmıştır. Arkadaşlar cülus bahşişini daha önceki kültür medeniyet derslerimizden hatırlıyorsunuz umarım. Hatırlarsanız ne oluyordu? Bir padişah tahta geçtiğinde tahta geçişinin şerefine e, Yeniçeri, daha doğrusu Kapıkulu Ocağı diyelim. Kapıkulu askerlerine bahşiş dağıtıyor değil mi arkadaşlar? Ve bu maalesef Osmanlı Devleti'nin gerileme ve dağılma döneminde çok büyük ekonomik yük oluşturuyordu. Çünkü çok sık padişah değişikliği yaşandığı için her padişah değişikliğinde çok ciddi miktarlarda bahşiş veriliyor. Bu da arkadaşlar Osmanlı ekonomisini sarsıyor diyebiliriz. Bir sonraki maddeye geçiyoruz. Demişiz ki Yeniçeri sayımı yapılarak askerlik dışı iş yapanların ocakla ilişkisi kesilmiştir. Arkadaşlar burada birinci Abdülhamit'in Yeniçeri Ocağı'nı kontrol altına almak istediğini söyleyebiliriz. Çünkü bahsettiğimiz gibi Yeniçeriler gerçekten devlet için çok büyük bir tehdit. O yüzden kontrol altında tutulması gerekiyor arkadaşlar. Ee, bu amaçla da bu maddenin gerçekleştiğini söyleyebiliriz. Ve arkadaşlar birinci Abdülhamit dönemi ıslahat hareketlerini bitirdik. Bahsettiğimiz gibi bu dönemde çok büyük ıslahat hareketleri yok. Ancak dediğim gibi ilk iki madde bizim için önemli. Bence sorulma ihtimali var. Bunu özellikle belirtmek istiyorum. Şimdi başlığımızı değiştirelim. Bakın ne yaptık? Padişah padişah hangi dönemde hangi ıslahat hareketleri yapıldı? Bunları anlatacağız dedik. Geldik üçüncü Selim dönemine. Arkadaşlar emin olun ki üçüncü Selim dönemi Osmanlı tarihi için çok özel bir yere sahiptir. Çünkü kendisi Osmanlı tarihinin en yenilikçi, en reformist padişahlarından birisidir. Çok büyük ıslahat hareketleri yaşanacak arkadaşlar. O yüzden üçüncü Selim döneminin sorulma ihtimali çok yüksek. Bunu özellikle belirtmek istiyorum. Hemen birinci maddeden başlayalım. Demişiz ki üçüncü Selim belli bir plan dahilinde bir ıslahat programı hazırlayan ilk padişahtır. Arkadaşlar bakın bu cümle bizim için çok önemli. Şimdi geçmiş dönemlere baktığımızda ıslahat hareketleri görmüyor muyuz? Tabii ki de görüyoruz. Ancak arkadaşlar üçüncü Selim'den önceki padişahlara baktığımızda biraz doğaçlama ilerlediğini söyleyebiliriz. Ancak üçüncü Selim bahsettiğimiz gibi bakın ne dedik? Bir plan oluşturuyor ve bu plan dahilinde devleti kalkındırmaya çalışıyor arkadaşlar. Bu bizim için çok önemli. Peki cümlenin devamında ne demişiz? Bakın bu programa yeni düzen anlamına gelen Nizam-ı Cedid adı verilmiştir. Arkadaşlar burada farklı bir noktaya daha değinmek istiyorum. Bakın altını çizerek söylüyorum. Nizam-ı Cedid hem üçüncü Selim dönemindeki bütün ıslahat hareketlerinin genel adıdır. Hem de arkadaşlar özel bir ordunun adıdır. Birazdan Nizam-ı Cedid ordusuna değineceğim. Ancak dediğim gibi bakın üçüncü Selim döneminde yapılan bütün ıslahatların genel adı Nizam-ı Cedid'dir. Lütfen bunu unutmayın. Dediğim gibi birazdan orduyu da size anlatacağım. Ee, kafa karışıklığı olmaması adına bu uyarı yapıyorum. Lütfen unutmayın. Bakın ne dedik? üçüncü Selim Nizam-ı Cedid adı verilen bir program oluşturdu. Ve bu program dahilinde ıslahatları yapmaya başladı arkadaşlar. Bizim için çok önemli. İkinci maddeye değiniyoruz. Demişiz ki bu dönem itibariyle Osmanlı Devleti'nde öncelikle askeri alanda olmak üzere her alanda köklü değişiklikler başlamıştır. Özellikle askeri ıslahatlar yapılırken Fransa örnek alınmış ve buradan uzmanlar getirtilmiştir demişiz. Arkadaşlar Fransa ile bu dönemde iyi ilişkiler içerisindeyiz ve Osmanlı'nın modernleşmesi adına özellikle askeri alanda biz Fransa'ya örnek alıyoruz arkadaşlar. Özellikle bunu belirtmek istiyorum. Şimdi dediğim gibi üçüncü Selim dönemi ıslahatları gerçekten e, büyük bir öneme sahip. Çok fazla ıslahat hareketi var. E, aşama aşama gideceğiz arkadaşlar. Ancak az önce bahsettiğimiz gibi değinmemiz gereken ilk nokta tabii ki de ordudur arkadaşlar. Bakın ne dedik? Nizam-ı Cedid hem ıslahatların genel adı hem de özel bir ordunun adı dedik arkadaşlar. Bakın burada kısacık bir açıklamamız var. Demişiz ki bu dönemin en önemli yeniliği Avrupa tarzında ilk ordu olan Nizam-ı Cedid ordusunun kurulmasıdır. Bu ordunun ihtiyaçları için İrad-ı Cedid hazinesi oluşturulmuştur demişiz. Arkadaşlar şu yorum yapabiliriz. Bu tarihte gerçekten Yeniçeriler halen başımızın belası. Bunu zaten biliyoruz. Ancak bunu, bunun yanında bizi ilgilendiren bir nokta daha var. Avrupa'da savaş teknolojisi geliştiği için arkadaşlar kendimizi geliştirmek zorundayız. Çünkü Avrupa'da silahlar modernize edildi, ordular modernize edildi ve Avrupalıların gerçekten çok güçlü orduları var. Ve maalesef biz Yeniçeri Ocağı'nı ıslah edemiyoruz arkadaşlar. Modernize edemiyoruz. Çünkü dediğim gibi Yeniçeriler yapılmak istenen her yeniliğe karşı çıkıyorlar. Bu bizim için çok büyük bir öneme sahip. Bakın burada üçüncü Selim ne yapmış? Nizam-ı Cedid adında bir ordu kurmuş arkadaşlar. Bahsettiğimiz ordu bakın burada e, rütbeleri görüyorsunuz, kıyafetleri görüyorsunuz. Bizim için çok önemli.
Ve bakın ne dedik? Yeniçeri Ocağı haricinde bir ocak kuruldu arkadaşlar. Peki şu soruyu sorabilirsiniz. Hocam Yeniçeriler madem yeniliklere karşı çıkıyorsa bu orduya nasıl izin verdiler diye düşünebilirsiniz. Arkadaşlar çok basit geçiyorum. Burası işinize yaramaz ama genel kültür bilgisi olsun diye anlatıyorum. Arkadaşlar üçüncü Selim bu Nizam-ı Cedid hareketini gizli gizli yapıyor. Yani sanki Nizam-ı Cedid ordusu Yeniçerilere bağlı küçük bir kapıkulu birliğiymiş gibi gösteriliyor arkadaşlar. Yanlış hatırlamıyorsam Bostancı Tüfekçisi diye bir askeri grup oluşturuluyor. Ama bunların adı resmi adı o. Normalde bunların adı Nizam-ı Cedid arkadaşlar. Ancak dediğim gibi İstanbul'un dışında bu orduya eğitim veriliyor. Çünkü bunu Yeniçeri'nin dibinde yaparsanız Yeniçeriler ayaklanacaktır. Dediğim gibi üçüncü Selim akıllılık yapıyor ve Yeniçerilerden uzak şekilde bu orduyu oluşturuyor arkadaşlar. Gizli gizli eğitiyor. Dediğimiz gibi bu ordu arkadaşlar Avrupa tarzındaki ilk modern ordu. Lütfen bunu unutmayın. Bakın burada dediğiniz gibi görselde e, kıyafetlerini görüyorsunuz, rütbeleri görüyorsunuz. E, kıyafet olarak Yeniçerilerden farklı. Bakın bir görselimiz daha var. Bu da üçüncü Selim'in Nizam-ı Cedid ordusunun geçiş dönemi sırasında çiz, çizilmiş bu portre arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz artık Türk ordusunun e, daha modern bir birliği var. Nizam-ı Cedid dedik. Yeniçerilerden çok daha modern, çok daha eğitimli bir ordusu var arkadaşlar. Bunu özellikle belirtmek istiyorum. Hatta burada küçük bir noktaya değinmek istiyorum. E, hani hatırlarsanız üçüncü Selim döneminde Napolyon'un Mısır işgalinde bir olay anlatmıştık. Demiştik ki Napolyon Mısır'ı ele geçirdikten sonra Akka Kalesi'nde Cezzar Ahmet Paşa'ya mağlup oluyordu. Hatırlıyor musunuz? Peki e, Cezzar Ahmet Paşa komutasındaki Osmanlı ordusunun içerisinde hangi askerler bulunuyor arkadaşlar? Neredeyse hepsi Nizam-ı Cedid ordusudur. Bu da Nizam-ı Cedid ordusunun ne kadar kaliteli bir ordu olduğunu bize gösteriyor arkadaşlar. Dediğim gibi önemli bir ordu. Keşke devamı gelseydi ama maalesef birazdan göreceğiz. Bu yeniliklerin devamı gelecek arkadaşlar. Bakın ne dedik? Şu an Nizam-ı Cedid adı verilen bu ordu kuruldu. Osmanlı ordusu modernleşti diyebiliriz. Hemen başlığımızı değiştiriyoruz. Bakın e, maddeleri devam ediyor. Bakalım üçüncü Selim döneminde başta, başka neler yaşanmış arkadaşlar. Birinci madde demişiz ki üçüncü Selim öncelikle Türk ve yabancı uzmanlardan yapılacak ıslahatlar hakkında lahiye hazırlamalarını istemiştir. Arkadaşlar lahiyeyi daha önce anlatmıştık hatırlarsanız. Ne demiştik? Tavsiye niteliğinde rapordu değil mi? Padişahın emri üzerine herkes bir alanı araştırıyordu ve padişaha rapor sunuyordu. Oradaki eksiklikleri, sıkıntıları padişaha aktarıyordu. Padişah da buna göre rapor, yap- rapor yazıyordu arkadaşlar. Daha doğrusu ıslahat yapıyordu. Bir sonraki maddeye değinelim. Demişiz ki ıslahatları planlamak amacıyla Meşveret Meclisi yani Danışma Meclisi kurulmuştur demişiz arkadaşlar. Bakın burada üçüncü Selim'in ıslahatlara ne kadar değer verdiğini biliyoruz. Yani arkadaşlar burada üçüncü Selim gerçekten Osmanlı'nın modernleşmesi gerektiğini biliyor ve çok köklü değişimler yapıyor arkadaşlar. Çok büyük bir cesaret bu. Çünkü hatırlarsanız ne demiştik? Ee, Osmanlı tarihinde ilk büyük ıslahat hareketlerini ikinci Osman yapmıştı. Genç Osman ve maalesef öldürülmüştü. O yüzden üçüncü Selim'in burada yaptığı hareketler gerçekten çok cesurca hareketler. Bunu özellikle belirtmek istiyorum. Bir sonraki maddeye değinelim. Demişiz ki yabancı dil eğitimine önem verilmiş. Fransızca askeri okullarda resmi öğretim dili kabul edilmiştir. Bakın slaytımızın başlarına ne demiştik arkadaşlar? Özellikle bu dönemde Osmanlı Devleti askeri alanda Fransa'ya örnek alıyordu. Özellikle bunu belirtmek istiyorum. Bir sonraki maddeye değiniyoruz ki çok önemli. Demiş ki e, Batı tarzı subay ve asker yetiştirmek amacıyla bin yedi yüz doksan beşte Mühendishane-i Berri Hümayun yani Kara Mühendishanesi kurulmuş demişiz. Arkadaşlar hatırlarsanız Bir önceki slaytımızda ne demiştik? Mühendishane-i Bahri Hümayun birinci Abdülhamit döneminde kurulmuştu. Birisi kara, birisi deniz mühendishanesi arkadaşlar. Ber Arapçada toprak demek, Bahr da deniz demek arkadaşlar. Oradan aklınıza gelsin. Yani mühendishane Berri Hümayun, kara mühendishanesi dedik. Lütfen bunu unutmayın. Ee, bunlar bizim için önemli çünkü Ö S Y M şöyle bir şey sorabiliyor. Diyor ki aşağıdakilerden hangisi diyor üçüncü Selim dönemi ıslahatlarından birisi değildir diyor. Sonra gidiyor oraya diyor ki Mühendishane-i Berri Hümayun yerine Mühendishane-i Bahri Hümayun diyor. Bence güzel bir soru olur böyle bir şey sorsa. O yüzden lütfen e, bu ıslahat hareketlerine önem verin. Özellikle A Y T kısmında ve K P S S'de arkadaşlar çıkma ihtimali çok yüksek. Islahat hareketleri soruluyor. Lütfen buna dikkat edin. Bir sonraki maddeye geçiyoruz. Demişiz ki Batı'daki gelişmeleri yakından takip etmek amacıyla ilk kez Avrupa'nın önemli merkezlerine sürekli elçilikler açılmıştır demişiz. Arkadaşlar bakın burada sürekli elçilikleri kısmını özellikle vurgulamışım. Çünkü Ö S Y M bunu çok yapıyor arkadaşlar. Bakın Avrupa'ya ilk elçilik ne zaman açıldı demiyorum bakın. Sürekli elçilik diyorum. Çünkü e, hatırlarsanız Osmanlı Devleti'nin Avrupa'ya ilk kez elçilik açtığı dönem hangisiydi arkadaşlar? Lale Devri değil mi? Ancak Lale Devri'nde açılan elçilikler geçici elçilikler arkadaşlar. Bakın burada ne demişiz? Sürekli elçilik demişiz. Her ikisinin de amacı aynı. Avrupa'daki gelişmeleri takip etmek istiyoruz. Ancak Lale Devri'ndeki geçici, üçüncü Selim dönemindeki sürekli arkadaşlar. Lütfen bunu unutmayın. Kelime oyunu yapmayı çok sever Ö S Y M. Özellikle bunu belirtiyorum. Lütfen bunu unutmayın. Bir sonraki maddeye değiniyoruz ki önemlilerinden birisi. Demişiz ki Matbaa-i Amire adıyla ilk devlet matbaası açılmıştır. Bakın normalde Osmanlı Devleti'nde matbaa ilk defa ne zaman açıldı arkadaşlar? Yine Lale Devri'nde. Ancak Lale Devri'nde açılan matbaa özel matbaadır arkadaşlar. İbrahim Müteferrika açmıştı hatırlarsanız. Bakın burada yine bir kelime oyunu var. Osmanlı Devleti'nin ilk matbaa ne zaman açıldı demiyoruz. İlk devlet matbaası ne zaman açıldı diyoruz. Bakın ne demişiz? Matbaa-i Amire demişiz. üçüncü Selim döneminde ilk devlet matbaası açılmış arkadaşlar. Bunu özellikle belirtmek istiyorum. Umarım kafa karışıklığı olmamıştır. Bakın burada önemli ıslahat hareketlerini tek tek anlattık. İsterseniz hemen slaytımızı değiştirelim. Arkadaşlar maalesef üçüncü Selim döneminin en üzücü, en üzücü gelişmesine geliyoruz. Kabakçı Mustafa isyanı demişiz. Arkadaşlar şu ana kadarki sürece baktığımızda Osmanlı Devleti gerçekten üçüncü Selim önderliğinde ciddi bir yenileşme hareketine girişti. Gerçekten çok köklü ıslahatlar yapıldı. Ancak arkadaşlar tahmin edebileceğiniz gibi maalesef belli kesimler tekrardan e, bu yeniliklere karşı çıkacak. Özellikle bunu belirtmek istiyorum ki başta Yeniçeriler arkadaşlar. Özellikle Nizam-ı Cedid ordusunun e, Akka Kalesi'ndeki galibiyeti Yeniçerileri huzursuz edecek arkadaşlar. Ve bunun sonucunda lafı çok uzatmak istemiyorum. Kabakçı Mustafa adı verilen bir Yeniçeri var arkadaşlar. Bu Yeniçeri etrafında topladığı isyancılarla birlikte üçüncü Selim'e isyan edecekler arkadaşlar ve maalesef Kabakçı Mustafa isyanı sonucu üçüncü Selim tahttan indirilecek ve maalesef üçüncü Selim'in başlattığı Nizam-ı Cedid hareketi son bulacak arkadaşlar. Bakın maalesef yenilik hareketleri son buldu. Yine bir Yeniçeri isyanı bakın dedik ya, Yeniçeriler gerçekten başımızın belası arkadaşlar. Her türlü yeniliğe karşı çıkıyorlar. Düşünün ki Osmanlı Devleti'nin sıkıntılı dönemlerinde bile böyle güzel ıslahat hareketleri yaşanmasına rağmen maalesef başta Yeniçeriler olmak üzere belli kesimler bu yeniliklere karşı çıktı arkadaşlar. Son maddeye değinmek istiyorum. Demişiz ki Kabakçı Mustafa isyanı ile üçüncü Selim'in yenileşme adına yaptığı bütün yenilikler son bulmuş. Nizam-ı Cedid ordusu dağıtılmıştır. Arkadaşlar bakın dediğimiz gibi Nizam-ı Cedid ordusu gerçekten güzel bir orduydu. Modern bir orduydu. Osmanlı Devleti'ni kalkındırabilecek bir orduydu. Ancak maalesef burada Yeniçerilerin isyanı sonucu bu hareketlerin son bulduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. dördüncü Mustafa tahta geçti ve üçüncü Selim devri kapandı arkadaşlar. Bu başlığımızda üçüncü Selim devrini bitirmiş oluyoruz.
Umarım kafa karışıklığı olmamıştır diyelim. Ve arkadaşlar yeni bir döneme geçiyoruz ki Osmanlı tarihindeki en önemli dönemlerden birisidir. İkinci Mahmut dönemi gelişmeleri ve ıslahatları demişiz. Arkadaşlar ikinci Mahmut gerçekten Osmanlı padişahları arasında çok özel bir yere sahiptir. Yani bize şu soruyu sorsalar muhtemelen iki cevap olur arkadaşlar. Deseler ki Osmanlı tarihindeki en reformist, en yenilikçi padişahlar kimdir deseler muhtemelen birinci sıraya ikinci Mahmut, daha sonrasında da üçüncü Selim getirilir arkadaşlar. Bu bahsettiğimiz iki padişah da gerçekten kendi dönemlerinde çok büyük ıslahat hareketleri gerçekleştirdiler ve Osmanlı'yı kalkındırmaya çalıştılar arkadaşlar. O yüzden bunu özellikle belirtmek istiyorum. Şimdi arkadaşlar ikinci Mahmut dönemi gelişmeleri ve ıslahatlarına değiniyoruz. dört başlığımız var. dört ayrı başlıkta inceleyeceğiz. bin sekiz yüz sekiz Senedi İttifak, Sekban-ı Cedid ve Eşkinci Ocağı'nın kurulması demişiz. Vakayı Hayriye ki Osmanlı tarihi için çok ciddi bir dönüm noktasıdır. Birazdan üstüne basarak değineceğiz arkadaşlar. Ve son maddede de diğer ıslahat hareketleri demişiz. Ve arkadaşlar bunları tek tek sizlere aktarmaya çalışacağız. İsterseniz hemen ilk maddeyle başlayalım. İlk başlığımız arkadaşlar Senedi İttifak tarihleri bin sekiz yüz sekiz. Ve arkadaşlar gerçekten ikinci Mahmut döneminin ilk siyasi gelişmesidir ve biraz üzücü bir gelişme. Şimdi bir kere Senedi İttifak dediğimizde aklımıza gelmesi gereken oluşum arkadaşlar ayanlardır. Hocam ne demek ayanlar? Siz ayanın ne olduğunu bilmiyorsunuz büyük bir ihtimalle. Arkadaşlar ben genelde ayanları toprak ağası diye anlatıyorum. Birazdan çok daha detaylı değineceğiz. Şimdi birinci maddeye değinelim. Demişiz ki ayanlar merkezi otoritenin zayıflamasıyla ortaya çıkan yerel güçler olup özellikle tımar sisteminin zayıflayıp iltizam sistemine geçilmesiyle iyice güçlendirmişlerdir, güçlenmişlerdir demişiz. Arkadaşlar bahsettiğimiz gibi artık merkezi otorite zayıfladı ve e, merkezden uzak topraklarda toprak ağaları ortaya çıktı. Yani bunlar çok parası olan insanlar, çok toprağı olan insanlar ve e, parası pulu olduğu için siyasi güç elde etmiş insanlardır arkadaşlar. Peki bizi ilgilendiren taraf şu. Ülke içerisinde böyle insanlar ortaya çıkarsa bu Osmanlı Devleti için iyi bir şey mi bu? Kesinlikle değil. Çünkü bahsettiğimiz bu ayanlar kendi içinde ittifak kurup bazen devlete karşı geldikleri için devleti zor durumda bırakabiliyorlar arkadaşlar. Özellikle bunu belirtmek istiyorum. Şimdi ikinci maddeye değinelim. Demişiz ki Sened-i İttifak ayanlar ile ikinci Mahmut arasında yapılan bir sözleşmedir. Bakın bir tarafta ayanlar var, yani toprak ağaları var. Bir tarafta Osmanlı padişahı var. Aralarında bir sözleşme yapmışlar. Demişiz ki Sened-i İttifak'ın amacı ayanları devlete bağlayarak merkezi otoriteyi güçlendirmek ve yapılacak yeniliklerde ayanların desteğini alabilmektir. Şimdi bahsettiğimiz gibi bu ayanlar kendi aralarında ittifak kurarak devlete karşı bir oluşum içine girdikleri için bazen bu Osmanlı Devleti'ni zor durumda bırakıyor. Bakın burada ikinci Mahmut'un amacı neymiş? Toprak ağalarını merkeze bağlayarak otoriteyi güçlendirmek. Ancak dediğim gibi sen bu toprak ağalarıyla anlaşmak için bazı tavizler vermek zorundasın. Çünkü onların bir siyasi gücü var artık. Bir sonraki madde demişiz ki bu sözleşmeye göre padişah ayanların varlığını ve haklarını tanırken ayanlar da padişahın otoritesini tanıyacak, padişaha ve devlet emirlerine bağlı kalacaklar demişiz. Arkadaşlar bakın burada ne oldu? İlk defa Osmanlı padişahı kendisinin haricinde bir siyasi gücü kabul etti mi arkadaşlar? Varlığını kabul etti mi? Kesinlikle öyle. Bakın ayanları küçümseyebilirsiniz. Ancak bahsettiğimiz gibi bu ayanlar kendi içerisinde zaman zaman birlik olup isyan çıkarabildikleri için bakın padişah ne diyor? Tamam diyor, ben sizin siyasi varlığınızı tanıdım diyor. Bakın bu çok büyük bir tavizdir arkadaşlar. Son madde bizim için çok çok önemli ki zaten bunu iyi bilmemiz gerekiyor. Demişiz ki Sened-i İttifak ile Osmanlı tarihinde ilk kez padişahın yetkileri kısıtlanmıştır. Bakın Normalde padişah diyorsunuz ülkenin en tepesinde, ülkenin tamamına hakim, sözünün ikiletilmemesi lazım. Ancak burada bakın ne oluyor? üç beş tane toprak ağası toplanıp padişahla sözleşme imzalıyorlar. Bakın burada gerçekten padişahın yetkilerinin kısıtlandığını söyleyebiliriz. Bu bizim için çok ciddi bir taviz arkadaşlar. Bunu özellikle belirtmek istiyorum. Sened-i İttifak bu şekilde dediğim gibi bin sekiz yüz sekiz dedik. İkinci Mahmut döneminin ilk siyasi gelişmesidir. Sened-i İttifak dedik. Soruluyor arkadaşlar. Güzel yorumları çıkar buradan. Ee, güzel yorum soruları çıkar buradan. Özellikle bunu belirtmek istiyorum. İsterseniz bir sonraki maddemize geçelim. Arkadaşlar Sekban-ı Cedid ve Eşkinci Ocağı'nın kurulması demişiz. Ee, bakın bu Sekban-ı Cedid ve Eşkinci Ocağı askeri birlikler arkadaşlar. Ee, az önceki slaytlarımızı hatırlarsanız Nizam-ı Cedid ordusu kurulmuştu. Bakın bu Avrupa tarzında kurulmuş ilk modern orduydu. Lütfen bunu unutmayın. Ve e, dediğimiz gibi her ne kadar modern e, bir ordu kurulsa da çok büyük başarılar elde etse de maalesef Kabakçı Mustafa isyanı sonucu Nizam-ı Cedid ordusu dağıtıldı ve maalesef Osmanlı ordusu e, gelişim gösteremedi arkadaşlar. Peki ikinci Mahmut dönemine geldiğimizde tekrardan girişimler görüyoruz arkadaşlar. Bakın yeni kurulan ordunun adı Sekban-ı Cedid. Sizden ricam şu. Lütfen hangi padişah döneminde hangi gelişmeler yaşandı bunları bilin arkadaşlar. Çünkü gidip şöyle bir şey sorabiliyor. Şimdi Sekban-ı Cedid, Nizam-ı Cedid birbirine benziyor ya. Şimdi diyor ki aşağıdakilerden hangisi üçüncü Selim dönemine ait gelişmelerden birisidir diyor. Tamam mı? Pardon, birisi değildir diyor. Ondan sonra gidiyor şıklardan birine Sekban-ı Cedid'i koyuyor. Şimdi öğrenci Cedid görünce Nizam-ı Cedid, Sekban-ı Cedid herhalde bu da üçüncü Selim'dir diye düşünüyor. Hemen atlıyor arkadaşlar. Tabii soru yanlış oluyor. Dediğim gibi lütfen hangi padişah döneminde hangi gelişme yaşandı bunları iyi bilin. Bakın Sekban-ı Cedid Ocağı dedik. Tekrardan Osmanlı'nın modernize edilmesi adına kurulmuş bir ordudur. Burada ne demişiz bakın. Nizam-ı Cedid ordusunun yeniden canlandırma girişimidir. Ancak tepkilerden çekinildiği için kurulan yeni orduya Sekban-ı Cedid adı verildi. Daha sonra Yeniçerilerin baskıları sonucu bu ordu da ortadan kaldırıldı demişiz. Bakın tekrardan bir modernize hamlesi var. Osmanlı ordusunu geliştirmek istiyoruz. Ancak Yeniçeriler tekrar karşı çıktı. Sekban-ı Cedid Ocağı da kapatıldı arkadaşlar. Peki Eşkinci Ocağı'na geliyoruz. Tarihler bin sekiz yüz yirmi beş. İkinci Mahmut Yeniçerileri ıslah etmek amacıyla bu orduyu ve ocağı kurdu. Ancak Yeniçerilerin isyanı sonucu bu ordu kaldırıldı. Eşkinci Ocağı'nın kurulması Yeniçeri Ocağı'nı ıslah etmek için yapılmış son çalışmadır. Arkadaşlar maalesef yine aynı sonla karşı karşıyayız. Bakın ikinci Mahmut döneminde tekrardan bir yenileşme hareketi gerçekleşti orduda. İki tane ordu kuruldu. Maalesef bu iki ordu da Yeniçeriler tarafından kapattırıldı arkadaşlar. Bizim için çok çok önemli maalesef. Bahsettiğimiz gibi gerçekten Yeniçeriler devletin en büyük yükü arkadaşlar. Önümüzdeki en büyük engel diyelim. Bakın sol tarafta e, Sekban-ı Cedid ve Eşkinci Ocağı ile ilgili görselleri görüyorsunuz arkadaşlar. Orduda bakın modernizasyon var. Kıyafetler değişmiş, silahlar değişmiş, ciddi bir gelişim var. Ancak dediğimiz gibi her ne olursa olsun maalesef Osmanlı ordusunun gelişmesini istemiyorlar. Yeniçeriler kendilerine alternatif bir ordunun ortaya çıkmasını istemiyorlar arkadaşlar. Bunu özellikle belirtmek istiyorum. Slaytımızı değiştiriyoruz ve arkadaşlar Osmanlı tarihi için çok önemli bir dönüm noktasına geldik. Tarihler bin sekiz yüz yirmi altı. Bakın başlığımızın adı Vakayı Hayriye, yani Osmanlı tarihinde hayırlı olay olarak geçiyor arkadaşlar. Düşünün ki o kadar önemli bir olay ki tarihte hayırlı olay demişler. Düşünün bakalım Osmanlı tarihi için bu tarihlerde en hayırlı gelişme ne olurdu? Tabi tahmin edebileceğiniz üzere tabii ki de arkadaşlar Yeniçeriler. Bakın birinci madde bizim için çok önemli. Demişiz ki Yeniçerilerin kaldırıldığı olay tarihte Vakayı Hayriye olarak geçmiştir. Bunu çok iyi bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Dediğim gibi Yeniçeri Ocağı'nın kaldırıldığı olay Vakayı Hayriye dedik. Yani hayırlı olay dedik. Osmanlı tarihi için gerçekten çok ciddi bir dönüm noktası. Çünkü arkadaşlar Daha önce bahsettiğimiz gibi Osmanlı ordusunun yenileşmesini istemiyorlar. Daha doğrusu sadece Osmanlı ordusu demeyelim. Osmanlı Devleti'nde yapılan bütün ıslahatların karşısında kim var neredeyse? Yeniçeriler var arkadaşlar. Bu adamlar devlet için çok büyük tehdit. Yeri geldiğinde padişahı öldürdüler. Yeri geldiğinde devlet adamı astılar. Yeri geldiğinde padişahları kendileri seçtiler. Ve bahsettiğimiz gibi yeri geldiğinde de ıslahat hareketlerinin önüne geçtiler arkadaşlar. Dediğim gibi gerçekten devletin başının belası bunlar. Osmanlı Devleti'ni geriletiyorlar. Ve arkadaşlar bin sekiz yüz yirmi altı yılında ikinci Mahmut döneminde Yeniçeri Ocağı kapatılacak. Ancak şunu belirtmekte fayda var. E, tabii ki de bu Yeniçeri Ocağı'nı kapatmak öyle tatlı dilli olmadı arkadaşlar. İkinci maddeye değinelim. Demişiz ki Osmanlı Devleti için yüzyıllardır tehdit oluşturan Yeniçeri Ocağı'nı kaldır, e, kaldırma olayı çok kanlı gerçekleşmiş ve binlerce Yeniçeri öldürülmüştür. Arkadaşlar bakın neredeyse iç savaş çıktı diyebiliriz. Çünkü dediğim gibi tatlı dille Yeniçeri Ocağı'nı kaldıramazsınız. Çünkü binlerce e, Yeniçeri var. Büyük bir çoğunluğu İstanbul'da bulunuyor. Padişahın dizinin dibindeler. O yüzden arkadaşlar e, bunu güzellikle yapamazsınız ve maalesef e, yapılması gerekiyordu. Bunu da özellikle belirtmek istiyorum. Çünkü gerçekten devlete çok büyük zararları vardı. Ve arkadaşlar bin sekiz yüz yirmi altı yılındaki Vakayı Hayriye olayında gerçekten çok kan döküldü. Binlerce Yeniçeri arkadaşlar öldürüldü ve sonuç odaklı gidelim. Bir sonuçta ne oldu arkadaşlar? Yeniçeri Ocağı tarih sahnesinden silindi arkadaşlar. Yeniçeri Ocağı kaldırıldı ve şunu söyleyebiliriz. Osmanlı Devleti'nin önündeki en büyük engel kaldırıldı arkadaşlar. Artık ikinci Mahmut ve sonrasındaki padişahlar çok daha rahat yenilik yapacaklar ve e, bu yenilik hareketleri Osmanlı'yı kısmen kalkındıracak diyebiliriz arkadaşlar. Ancak şu yorum yapmak zorundayız. Maalesef çok geç kaldık arkadaşlar. Yani şunu söyleyebiliriz. Yeniçeri Ocağı'nın kaldırılması bin sekiz yüz yirmi altı değil de şöyle bin altı yüzlerde falan olsaydı muhtemelen Osmanlı tarihi çok farklı bir noktaya evrilebilirdi arkadaşlar. Ancak maalesef bunu başaramadık. İkinci Mahmut bunu başardı. Tarihler bin sekiz yüz yirmi altı. Yavaş yavaş zaten Osmanlı Devleti'nin yıkılış tarihlerine yaklaşıyoruz. Dediğim gibi keşke daha önce yaşansaydı Osmanlı tarihi çok farklı bir noktaya giderdi. Ancak bahsettiğimiz gibi ancak ikinci Mahmut döneminde gerçekleşti bu. Ve Yeniçeri Ocağı arkadaşlar kaldırıldı. Üçüncü maddeye geçiyoruz. Bizim için çok çok önemli. Demişiz ki kapatılan Yeniçeri Ocağı'nın yerine adı Muhammed'in Muzaffer Askerleri anlamına gelen Asakiri Mansure-i Muhammedi ordusu kurulmuştur. Bakın arkadaşlar tekrardan ikinci Mahmut döneminde askeri anlamda yapılmış bir ıslahattan bahsediyoruz. Yani şunu sorabilir. Aşağıdakilerden hangisi ikinci Mahmut döneminde askeri alanda yapılan yeniliklerden birisidir veya değildir gibi bir soru gelebilir. Ne dedik? Sekban-ı Cedid, Eşkinci Ocağı ve Asakiri Mansure-i Muhammedi dedik. Lütfen bunu unutmayın arkadaşlar. Son maddeye değinelim. Demişiz ki bu olay sonucunda Yeniçerilere ait her şey yok edilmiştir. Arkadaşlar bu tabi biraz e, genel kültür bilgisi olacak ama şimdi bu Vakayı Hayriye olayından sonra arkadaşlar e, Yeniçerilere karşı o kadar büyük bir nefret var ki Yeniçerileri andıran her şeyi yok ediyor arkadaşlar. Bakın burada mehteran kıyafetler demişiz. Bakın mesela mehteran kaldıracak arkadaşlar, yerine Mızıkayı Hümayun kurulacak. Modern bir askeri bando kurulacak. Kıyafetler diyoruz. Bakın hatta direkt slaytımızı değiştirelim. Arkadaşlar görüyorsunuz bakın yeni kurulan ordunun görünüşü bu şekilde. Dediğim gibi hiçbir şekilde Yeniçerileri andırmasını istemiyorlar arkadaşlar ve Yeniçerileri hatırlatan her şeyi ortadan kaldırıyorlar. Çok büyük bir nefret var. Bu bizim için çok çok önemli. Bakın gördüğünüz gibi artık Osmanlı ordusu çok daha modern bir görünüşe sahip. Artık Yeniçerileri andıran hiçbir şey yok. Dediğim gibi artık Osmanlı Devleti en büyük e, baş belasından kurtuldu. Çok daha özgür hareket edecek ve Asakir-i Mansure-i Muhammedi ordusu kuruldu arkadaşlar. Görünüşü bu şekilde. Bir görselimiz daha var.
Bakın burada bir geçit töreninde çizilmiş bir portre arkadaşlar. Osmanlı ordusunu görüyorsunuz. Daha modern bir görünüşe sahip ve artık e, Yeniçeri Ocağı yok dedik arkadaşlar. Artık Asakir-i Mansure-i Muhammediye var. Umarım anlaşılmıştır. Hemen başlığımızı değiştirelim. E, ve bahsettiğimiz gibi arkadaşlar bakın Osmanlı'nın önündeki en büyük engeller kalktığı için ikinci Mahmut bin sekiz yüz yirmi altıdan sonra çok daha rahat ıslahat yapacak arkadaşlar. Çünkü artık ıslahatların önünde duracak hiçbir güç yok arkadaşlar. Herkes ikinci Mahmut'un yanında ıslahatları desteklemeye çalışıyor. Bunu özellikle belirtmek istiyorum. Dediğim gibi çok fazla ıslahat hareketi var ama ben içinden bazılarını seçtim arkadaşlar, önemli olanları. Bunları size aktarmaya çalışacağım. Hemen birinci maddeden başlayalım. Demişiz ki Divan-ı Hümayun kaldırılmış. Heyeti Vükela yani arkadaşlar bakanlık kuru, Bakanlar Kurulu kurulmuştur demişiz. Arkadaşlar Divan-ı Hümayun'u hatırlıyorsunuz umarım. Divan-ı Hümayun Osmanlı Devleti'nin önemli devlet meselelerini görüştüğü bir meclisti arkadaşlar. Yüzyıllar boyunca Osmanlı Devleti'ne hizmet etti. Ancak bakın bu kaldırıldı. Yerine Heyeti Vükela yani Bakanlar Kurulu kuruldu dedik. Cümlenin devamında demişiz ki divan üyeleri bakanlığa yani nazırlığa dönüştürülerek bakanlık sistemine geçilmiştir. Arkadaşlar günümüzdeki mantık gibi düşünün. İçişleri Bakanlığı, Dışişleri Bakanlığı gibi çeşitli bakanlıklar oluşturuluyor ve artık Divan-ı Hümayun kaldırıldı. Dediğimiz gibi Heyeti Vükela kuruldu demişiz. İkinci maddeye değiniyoruz. Demişiz ki devlet tarafından kişilerin mallarına el koyma uygulaması olan müsaade sistemi kaldırılmıştır. Arkadaşlar müsaade sisteminin bence sorulma ihtimali var. Dediğim gibi devlet görevlilerinin mallarına el koyma usulüydü arkadaşlar. Bunu birçok padişah yaptı. Gerektiğinde sadrazamlara, gerektiğinde başka devlet adamlarına yapıldı arkadaşlar. Dediğim gibi ya idam ediliyor ya da öldükten sonra onun mallarına devlet el koyuyor. Böyle bir sistem vardı. Artık ancak bu sistem ikinci Mahmut döneminde kaldırılmış arkadaşlar. Bir sonraki maddeye değiniyoruz. Demişiz ki tımar sistemi tamamen kaldırılarak memurlar maaşa bağlanmıştır. Ki zaten tımar sisteminin artık bir faydası olduğunu söylemiyoruz. Özellikle bin altı yüz bin yedi yüzlerden sonra artık tamamen tımar sistemi zaten bozuldu. Burada arkadaşlar tamamen kaldırıyoruz. Devlet memurlarını maaşa bağlıyoruz. Bir diğer madde bizim için çok önemli. Demişiz ki memurların ceket, pantolon ve fes giymesi zorunlu hale getirildi. Özellikle ordunun ihtiyacına yönelik olarak feshane, beshane ve çuha fabrikası gibi birçok tesis kuruldu. Bakın daha düzenli bir ortam oluşturmaya çalışıyoruz. Otoriter bir ortam oluşturmaya çalışıyoruz. Memurlar ceket, pantolon, fes giyecek dedik ve bu giysilerin üretilmesi için fabrikalar açılmış bakın. Ülkenin kalkındırılması için. Daha doğrusu şu yorum yapabiliriz. Yerli malının teşviki için bu hamle yapılmış diyebiliriz arkadaşlar. Bu bizim için önemli. Bir sonraki madde çok çok önemli. Bence sorulma ihtimali var. Demişiz ki Osmanlı Devleti'nde ilk kez nüfus sayımı yapılmıştır. Askeri amaçlı yapılan bu nüfus sayımında sadece erkekler sayılmıştır demişiz. Arkadaşlar her zaman söylüyoruz. İlkler, tekler, enler, sonlar önemlidir. Bunlar her zaman sorulur. Bakın Osmanlı tarihinde ilk nüfus sayımı ikinci Mahmut döneminde yapılıyor. Ancak askeri amaçlı olduğu için sadece erkekler sayılıyor arkadaşlar. Bu bizim için çok çok önemli. Başlığımızı değiştiriyoruz. Demişiz ki ilköğretim İstanbul'da zorunlu hale getirilmiştir. Rüştiye olarak bilinen ortaokul seviyesinde okulların açılması planlanmıştır. Arkadaşlar maalesef bu madde planlanan bir şey. E, maalesef e, hayata geçirilemedi. Dediğim gibi ilkokul zorunlu hale getirildi İstanbul'da ancak maalesef sürekli uygulanamadı. Bizim için önemli.
Bir sonraki maddeye geçiyoruz. Avrupa'ya eğitim amacıyla ilk defa öğrenci gönderilmiştir. İlerleyen süreçte bunun etkilerini göreceğiz arkadaşlar. Özellikle başlıklarda sizlere aktaracağız. Bir sonraki maddede demişiz ki devlet dairelerinin memur ihtiyacını karşılamak için Mektebi Marifi Adliye dediğimiz kurum açılmış arkadaşlar. Dediğim gibi bunlar biraz sıkıcı geliyor olabilir. Ancak Ö S Y M arkadaşlar gidip bunları sorabiliyor. Özellikle dediğim gibi K P S S'de çıkma ihtimali çok yüksek. Ancak A Y T kısmında da sorulma ihtimali var. Dediğim gibi aşağıdakilerden hangisi ikinci Mahmut dönemi ıslahatlarından birisi değildir diye bir soru sorup gidip oradaki bir şıkkı değiştirebiliyor. Bence güzel sorular olur arkadaşlar. Eleyici sorular olur. Özellikle bunu belirtmek istiyorum. Demişiz ki ordunun doktor ihtiyacını karşılamak amacıyla Mektebi Tıbbiye açılmıştır. Bir sonraki maddede yeni kurulan orduya subay yetiştirmek amacıyla Mektebi Fünunu Harbiye, yani günümüz anlamıyla Harp Okulu açılmış arkadaşlar. Ee, son iki madde bizim için önemli. Demişiz ki Takvimi Vekayi adlı ilk resmi gazete çıkarılmıştır. Bizim için önemli. Son madde diyelim. Müslüman tercümanlar yetiştirmek amacıyla tercüme odaları kuruldu demişiz. Bakın arkadaşlar, geçmiş dönemdeki ıslahatlara göre kıyasladığımızda bu dönemde çok daha fazla ıslahat var değil mi? Bakın ne dedik? Artık devletin önündeki en büyük engel Yeniçeriler ortadan kaldırıldığı için artık çok daha rahat ıslahat yapılıyor. İkinci Mahmut zaten dediğimiz gibi en yenilikçi padişahlardan birisi dedik. Gerçekten çok rahat ıslahat yapıyor. Çünkü dediğimiz gibi artık Yeniçeriler yok arkadaşlar. Osmanlı'yı çok rahatladı diyebiliriz. Ve arkadaşlar ikinci Mahmut dönemi ıslahatlarını bitirmiş oluyoruz. Umarım kafa karışıklığı olmamıştır. Bahsettiğim gibi dağılma dönemi ıslahat hareketini iki videoda çekeceğimi söyledim arkadaşlar. Çünkü ilerleyen süreçte de birçok yenilik hareketi yaşanacak. Hepsini bir videoya sıkıştırmak istemedim sizleri sıkmamak adına. Umarım anlaşılmıştır diyelim. Gelecek dersimizde dağılma döneminin ıslahat hareketlerinin ikinci kısmıyla karşınızda olacağım arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.